kapatılıyor akşam. Böyle yiyecekler var. Kızartma var. Oldu. Ne oldu bilmiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Meyveler. Biraz önce bu meyvelerden yedik. Şu buranın elması gibiydi. Bunlar hep böyle tuz. Değişik bir tuzla veriyorlar.

Yani. Evet. Herkes burada resimde video çekiyor. Şu karşıda görünen bina yakında yıkılacak. Millet hatıra fotoğrafı çektiriyor. Burası Hanoi meydan. En turistik noktası. Night Market diyorlar Hanoi'de. Gece pazarı, cumartesileri oluyor. Kaldığım hostele yakındı. Aynı zamanda göl kenarında da müzik vardı. Oraya gitmeden önce buradan geçelim dedim. Gece pazarında her türlü şey satılıyor. Zaten yiyecek mi her yerde dolu. Hediyelik eşyalar her türlüsü var. Bu arada taksi falan çok ucuz. Hepsi markalı. Biliyorsunuz tüm ünlü markaların birçoğu. Amerikan markaları burada yapılıyor. Mağazaya geldim. Fabrika ürünleri satılıyor. Outlet. Bu arada bu markalar North Days falan burada üretiliyor ya. Her şey çok ucuz. Bu şort Türk parasıyla e, ee, 450 lira. Şu pantolonlar 500-600 lira. Her Bir tane şort almayı düşünüyorum. Çünkü dekatlarda bunların giriş seviyesi bile 7-8 liradan aşağı değil. <laughs> Bu arada daha da solda da kafeler var. Daha da sol. Bir yanında yemek yiyenler var. ya ben çok rahatım. bizi yiyorlar. Bu arada komplo her yerde beraberce yemek yiyorlar. Çok. yemek taşıyor. Bu <laughs> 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 Başı var sonu yok. Ne Burada da oyuncaklar var. Ağaç işleri, taraklar. El işleri. mười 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 dùng sản phẩm sáng hôm nay chi mười dùng sắp vào sáng sản phẩm chi mười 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 门票嘛，挺大呀。 2-3 kilometrelik sokağa sağlı sollu insan bir iki saate gezemiyor. Burada da normal valizler var. 900 lira. Thank you. Normal uh, how much you No, thank you. Bye. Bye bye. Normal turist olsaydık alırdık. 900 lira. Yeah. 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 Mi. Evet burası da çantacıcımın saç çantaları var. Ne kadar olduğunu şimdi gösterecek bana. Okay. 500 750 lira bir çanta. Thank you. Thank you. 500 Vietnam parası. Ha okey. Okey. Thank you. 450 indi hemen. Türk parasıyla 600 lira. Bu caddeler normalde açık olan caddeler ama bu night market olduğu zaman gece trafiğe kapatmışlar çok uzun. Baştan başa 2 kilometreyi geçiyor. Burada terlikler var. 160 lira 80 lira. Ben ayıp Biraz önce iftar yapmıştım Hanoi'nin Nur Camisi'nde Orada tanıştığım insanlarla karşılaştım Yine hostelde tanıdığım bir iki paslı çocuk vardı Onlarla karşılaştım Müzik yapmaya gidecekler gölün kenarına Biraz sonra onların yanına gideceğim

tới vào đạo lọc Tiếng là hoa giữa lòng thủ đô lại trái tim của cả nước Khi đặt chân tới thăm nơi này Ta bắt gặp một quần thể kiến trúc hài hòa tương xứng Những nét xây dựng điểm tô của con người Đặt trong cảnh trí trời nước Thiên nhiên thật khéo Đó chính là di tí tích quốc gia đặc biệt Đền Ngọc Sơn và khu vực Hồ Hoàn Kiếm Người